Vaki bazı şeyler olabilir. Aynı ile hatırlanamayabilir. Söylenirken bu irticalinin esnekliği içinde arzu edilmeyen kelimeler de dilden dökülebilir. Bunlar insanın içtihatta yaptığı hatalar kategorisi içinde müteala edileceğini ümit edebiliriz. Fakat şöyle böyle kaste iktiran eden, insanın iradesinin ürünü olan hilafi vaki beyanda bulunmak, insanları aldatmaya kalkmak, hafizan Allah, söylerken yalan gibi şeyler söylemek, vaat ettiği zaman hilafi vaki beyanda bulunmak, söz verdiği zaman sözünden dönmek, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dört dediği yerde, ahdettiği zaman da hemen gadre girmek, bu dördü bulununca ona halis münafık diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Her söylenen söz mutlaka doğru olması lazım. Tam doğruyu diyemeyeceğimiz yerde konjonktür ona müsaade etmiyor. Onu orada dememeniz lazım. O doğruyu orada söylediğiniz zaman hesap edeceksiniz. Karşı tarafı doğru okuyarak, onların o türlü şeylere karşı tepkilerini, reaksiyonlarını hesaba katarak, ben burada bu doğruyu söylersem, kendi davam, mefkurem adına burada tepki alırım. Kendi değer verdiğim şeylere karşı saygısızlığa sebebiyet vermiş olurum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yanıyla anlatıyorum. Efendiden sonra zilliyet planındaki efendileri anlatıyorum. Veya hiç efendi değil, benim efendi sandığım birisini anlatıyorum. O mevzuda karşı tarafın hissiyatı hesaba katılarak ben burada şu doğruyu veya doğru kabul ettiğim, çünkü doğru ve yalanla tarif yaparken diyorlar ki, bir söyleyenin kanaatine göre vaka mütabık olması doğru, olmaması yalan. Bir de nezd-i üluhiyetteki yeri itibariyle, hakikatü nefsül emri itibariyle vaka mütabık olmayan yalan, mütabık olan doğru. Bu daha ağır bir şey yani. Onun için bir İbn Mesud hassasiyetiyle bir şeyi hususiyle Efendimiz'den naklederken 50 defa çırpınır, elini hareket ettirir, ayaklarını hareket ettirir. Vallahi nasıl desem şöyle mi demişti, böyle mi demişti diye 50 defa ızdıraptan sonra ancak ağzından bir söz dökülebilir. O hassasiyetle. Bu doğruya karşı sadakatin ifadesidir.
İnsan böyle olunca sadık olur. Ve nezd-i üluhiyette de sadıklar enbiyadan sonra gelir. Maalesef günümüzde belki bir yakın komşu esasen yalanı malzeme yaptığından, aldatmayı malzeme yaptığından, insanları şöyle böyle angajmanlıkla böyle bağlamayı adet, huy, tabiat haline getirdiğinden dolayı bu sistemleri kullanarak insanları avlıyorlar. Ağa düşürüyorlar ve sonra kendi hesaplarına değerlendiriyorlar. Bu bizim milletimizin 2-3 asırlık derdidir. O yakın gibi görünen, uzak olan komşu, bütün bu hususların hepsini değerlendirir. Bir kere düşünün, dinin ruhuna, Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'ın beyanına göre men gashşena feleyse minna. Aldatan bizden değildir. Takiyye yapan bizden değildir. İnsanlara hilaf-ı vakı beyanda bulunan, söz verip geriye dönen, ahdettiği zaman gadreden, konuştuğu zaman yalan söyleyen bizden değildir diyor. Muhammedi değildir o. Ölü olmayınca Ebu Bekri de olamaz, Ömer'i de olamaz, Osman'ı da olamaz, Alevi de olamaz, Hasani de olamaz, Hüseyin'i de olamaz, Zeynül Abidin'i de olamaz. Olamaz. İnsanlığın iftihar tablosunun çizgisinde yol tutturamamış kimse Eshab-ı kennücum beheyyihim iktedeytüm. Ondan katiyen istifade edemez. Aleykum bi sünneti ve sünnetil hulefâir raşidin el mehdiyyin azzu aleyha bin nevaciz. Ben ve benden sonra benim raşid halifelerim. Bunlar yoldur, yöntemdir sizin için, rehberdir sizin için. Adeta dindir sizin için. Dolayısıyla azı dişlerinizle sımsıkı sarılın. Bu bir idiomdur. Bir şeyi sıkı tutmayı ifade etme adına Arap, azı dişiyle tutma diyor. Çok ağır şeyleri, zor şeyleri ön dişlerinizle tuttuğunuz zaman ya o şeyi tam tutamazsınız veya dişlerinizi söker götürür. Ama azı dişleriyle tutma ihtimal bundan kinaye bir idiom olarak. Ve ben ve benim yolum, benden sonraki raşid halifelerin yolu. Azzu aleyha bin nevaciz. Azı dişlerinizle sımsıkı tutunun diyor.
Onun yolunda olmayan, onların yolunda olmayan yolsuzdur o, yöntemsizdir. Şehrah zannettiği yerlerde, patikalarda dolaşıyor demektir hafizan Allah. Bir dönemde Bizans'tan yedikleri darbe ile o güçlü devlete karşı güçle ve kuvvetle karşı koyamadıklarından dolayı takiyye ile o gücü ters yüz etmeye çalışmış. Çok ciddi bir takiyye sistemi geliştirmişlerdir. Ve sonra da o takiyeyi dinleyen içine bir rükün olarak sokmuşlardır. Usulü hamseye baktığınız zaman görürsünüz onu orada. Ehli itizalin o mevzudaki düşünce sistemini tamamen almış, benimsemiş, kendileri için bir iman erkanı gibi kabul etmişlerdir. O takiyye sistemini geliştirdiklerinden dolayı Raşid halifelerle kendilerine Müslümanlık götürülmüş. Bu onlar için bir avantajdır. Eğer ona hakikaten yürekten inanıyorlarsa onlara cennet yolu açılmıştır. Bu Bekr, Ömer, Osman, Ali'nin eliyle onlara cennet yolu açılmıştır. Şairin sözüyle dedim. Bu Bekru, Ebu Bekru, Hazreti Osman, Ali. Onlara cennet yolu açılmıştır. Şimdi bu onlar için bir avantajdır. Çok önemli bir avantajdır. Sizin için böyle bir avantaj o sahabe-i kiram bütün Horasan'ı Hicret-i Seniye'nin 80. senesinde ellerine geçiriyorlar. Belki Çin Seddi'ne 50. senesinde ulaşıyorlar. Moğolları takip ederek, bu ayrı bir şey. Eğer öyle bir şeye siz mazhar olsaydınız, hiç durmadan oturur kalkar derdiniz ki Allah'ım Ebu Bekir'den sen trilyon, trilyon, trilyon. Bunun üstünde rakam var mı? Katrilyon mu? Katrilyon, katrilyon Allah'ım razı ol ondan. Ömer'den o kadar razı ol. Bize cennet yolunu açtılar. Maiyet yolunu açtılar. Muhabbet yolunu açtılar. Nefahat yolunu açtılar. Üns yolunu açtılar. Hazreti Resulü Zişan'la sallallahu aleyhi ve sellem beraber bulunma yolunu açtılar der ve minnet duygunuzu ifade edersiniz. Şimdi bu öyle kıymetli bir şey. Onlara kazandırılan budur yani komşumuza. Efendim yakınlıklarını uzaklık şeklinde, alabildiğini uzaklık şeklinde değerlendirirler. Uzaklardan daha uzak muamele yapan. O insanlara bütün bunlar kazandırıldığı halde fakat bunun yanında savletleri kırıldığından dolayı, Kendilerine mahsus işte o bir itibarları var, bir prestijleri var. Onlar hak ile yeksan olduğundan dolayı Hazreti Pir-i Muğan Şem-i Taban Ziya-i Himmet'in dediği gibi la li hubbi Aliyyin belli buğdi Ömer'e. Ali sevgisi değil, fakat Ömer'e olan adavet, Ömer'e olan düşmanlıklarını bir sistem haline getirebilmek için yine o peygamberin nur halkasından sallallahu aleyhi ve sellem birine sarılmaları lazımdı ki o işi ileriye götürebilsinler. Takiyye böyle ruhlarına işledi onların aldatma işi. Şeytani bir iştir takiyye. Takiyye yapan hakiki mümin olamaz. Takiyye yapan kabirde münkir ve nekirin o mevzudaki istintakından selametle kurtulamaz. Takiyye yapan mizanı rahatlıkla aşamaz. Takiyye yapan sıratı geçemez. Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem men gashşena feleyse minna buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Aldatan bizden değildir. Bir de bunun yanında aynı zamanda aldatmaya daha neler katmışlardır. Yalanla insanları aldatıyorlar. Söz veriyor, sözlerinden dönüyorlar. Ahd ediyorlar, ahdlerine riayetkar olmuyorlar. Vaadde bulunuyorlar, hulfül vaadde bulunuyorlar bu arada. Fakat ilave ettikleri bir şey var. Kapalı zina, fuhuş, ahlaksızlık. Nikahı mut'e adıyla, vaka kütüb-ü fıkhiye giren şekliyle nikahı muvakkat. Muvakkat nikah. Gel seninle muvakkaten evlenelim. Müt'a nikahı da belli bir para karşılığında seninle evlenelim. Cahiliye döneminde bu yapılıyordu. Hadis-i şeriflerde ve tefsirde gördüğümüz veçiyle insanlığın iftihar tablosu, bu belli bir dönemde işlenen bu şeyi faiz gibi 4 fasılda yasak edildi. İçki gibi 4 fasılda yasak edildi bu mesele. Tabiatlara girmiş böyle, dem ve damarlarına karışmış. Birdenbire söküp atmak bir yönüyle onlarda tepkiye sebebiyet verirdi. Yani birdenbire alkolik olan o insanlara daha Mekke döneminde içki yasaktır denseydi çok önemli bir meseleye karşı tavır alırlardı. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'a tavır alırlardı. Namaza tavır alırlardı. Zekata tavır alırlardı. İşliye işliye o Müslümanlık dem ve damarlarına işledi. Müslümanlık tabiatlarının bir derinliği haline geldi. Öyle ki artık onu hiçbir şeye feda edemez hale geldiler. Ve Medine-i Münevvere'de içki yasak edildiği zaman sahabin ifadesiyle sahih hadislerde sokaklar adeta şarap küplerinden dökülen şaraplarla geçilmez hale geldi. Dudağa yaklaştırılan kadeh yere çalındı.
Küp yere döküldü. Çünkü Müslümanlık tabiatlarına mal olmuştu. Onu rahat terk ettiler. Ve ribayı veda hutbesinde Efendimiz veya vida hutbesinde insanlara vedalaşma açısından veya son haccı olması açısından vedada deyin, vidada deyin, orada yasakladı ve hemen kesti attılar. Orada ilk defada kendisine yakın olan insanların ribalarını yasakladı. Falanın falanın buyurdu. Tedricen, ceste ceste o meseleyi tabiatlarının bir derinliği, bir huy haline getireceği ana kadar yavaş yavaş tedricilikle Allah'ın emirlerine uyarak 23 senede o meseleyi pekiştirdi. Tabiatlardan sökülüp atılmaz hale getirdi. Müt'e nikahı da öyleydi. Muvakkat de oldu mu olmadı mı? Bir keresinde öyle bir savaşta da oldu. Uzun sürdü, tahammül edemez hale geldiler. O sistem mevzuunda gayrimetbu olarak henüz kendisine gelmiş bir şey yoktu. Fakat Efendimiz onu bir keresinde söyledi, bir de veda hutbesinde de söyledi, en son haccında da söyledi, kesti attı. Ribanın haram edildiği gibi haram edildi, İçkinin haram edildiği gibi haram edildi. Fakat dünyanın bir kesiminde iki tarafımızda, bir güneyimizde bir de doğumuzda iki devlet bu şer sistemini, bu kapalı zina sistemini, fuhuş sistemini bağışlayın, ahlaksızlık sistemini, toplumu dejenere etme sistemini birilerini avlama, angajmanlık altına alma adına hep kullandılar. Birisi bana çok ciddi olarak anlattı. İslam dünyasında çok kimseleri bununla vurdular. Alimdi bu insanlar. Bununla vurdular. Fotoğraflarını çektiler. Sonra onlara dediler ki bizim aleyhimizde olursanız medyaya verilir bunlar. 2 asır evvel Türk siyasetine de burnunu sokan bu takiyye şebekesi müteyi mi kullandılar, neyi kullandılar, kılcallara kadar nüfuz ettiler. Ve günümüzde aynı şenaet, aynı denaet, bütün ürperticiliğiyle, bütün çirkinliğiyle aynı ile yaşanıyor. Çok kimseler ister haklarında hesaplarına yatırılan bankalardaki paralarla ciddi bir angajmanlığa girmişlerdir. İsterse müt'e nikahıyla, muvakkat nikahla Gençleri toplayıp götürüyorlar orada. O müt'e nikahıyla bağlıyorlar. O zavallı gençlerin başları dönüyor. Bir daha diyorlar, uyuşturu gibi. Bir daha diyorlar, bir daha diyorlar. Anadan doğma nezih bir toplum olan toplumunuzu dejenere etmek için, emellerine hizmet eder hale getirmek için o yakın durdukları halde uzaktan daha uzak insanlar sizi içten fethetme, kılcallarınıza nüfuz etme, çok hayati yerleri ele geçirme adına bu sistemleri kullanıyorlar. Takiyye, aldatma, hut'a, bütün bunlar hut'a. Yuhadi'ûnallâhe ve huve hâdi'uhum. Allah hut'alarını kendi başlarına dolasın inşallah Teala. Fakat kendi ülkenizde, o mübarek beldede, o mübarek toplum içinde böyle bir angajmanlığı yaşayan, öyle bir gaflet oyununa gelmiş, muvakkaten hevai nefsine uymuş, pek çok günaha girmiş, fuhşa düşmüş veya bankalarda hesabına yatırılan paralardan dolayı sesini çıkarmaz hale gelmiş, dilsiz bir sürü şeytan var. Haksızlık karşısında susana insanlığın iftihar tablosu sallallahu aleyhi ve sellem dilsiz şeytan buyuruyor. Dilsiz bir sürü şeytan var. Hafizan Allah. Bir yerde nifak doğrudan doğruya atom bombasının düştüğü gibi orada alfa tesiri yapar. Onları öldürür. Siz onları ölmüş kabul edin yani. Onlar ölmüş demektir. Fakat başka bir yerde alfanın yanında beta tesiri yapar onun. Onlar da şöyle böyle sarsıntı geçirirler, başları döner, bakışları bulanır. Toplumumuzu o kategori içinde müteala edebilirsiniz. En azından toplumumuz içinde aldanmış, o hudaya gelmiş büyük bir kesimi o kategori içinde müteala edebilirsiniz. Büyük çoğunluğu da Efendimizin ifadesi zükkam diyor. Onlar da alfa, beta, gamma tesiri altında. Burunları akıyor, ağızlarının suyu akıyor, bakışları bulanıyor, başları dönüyor. Onlar da bir yönüyle onlara karşı hayranlık duyuyorlar. Hafizan Allah. İnsanlığın iftihar tablosu, insanları şu veya bu yolla aldatan bizden değildir demesine rağmen Müslümanlık hesabına onu Müslümanlığın temel bir disiplini haline getirerek, bir de ambalajını ona göre yaparak, kılıfını ona göre yaparak, ona göre kılıf uydurarak insanları aldatmak suretiyle Böyle kapalı bir nifak içine çekmektedirler. Ve bu çağ bir nifak çağıdır. Münafıklık çağıdır. Bu çağ bir nifak çağıdır. İslam dünyasında esas sizi İslami değerlerden uzaklaştıran şeyler nifak oldu, aldatma oldu. O şer dünyalarının radyoaktif tesiri diyebilirsiniz. Manyetik alanına girme diyebilirsiniz. Dolayısıyla toplumumuzda da çok ciddi bir nifak duygusu yaşanıyor. Bir nifak duygusu ama hemen her alanda. Cenab-ı Hakk'a çok dua edelim. Allah akıllarımızı ıslah eylesin. Kalplerimizi ıslah eylesin. Amellerimizi ıslah eylesin. Efalimizi ıslah eylesin. Efkarımızı ıslah eylesin. Niyetlerimizi ıslah eylesin.